Arkadaşlar. Kamera açacağım. Şu an arkadaşlarımla birlikte
Arkadaşlar ben oyuna bağlanamıyorum, affedersiniz ama.
arkadaşlar arkadaşlarımla birlikte Minecraft oynayacağız. Sonra çıkıyor ama
Arkadaşlar birisi beni davet edebilir mi?
e ben şu an dünyalarda değilim.
Arabayı nereye park ettik biz? Buraya.
Tam şuraya. Park edilmez tabelasının altına. E tabi haliyle çektiler sizin arabayı.
Lan!
E ben gördüm de konuşuyordunuz, bölmemek için uyarmadım.
Ya beş dakikalığına geldik, dörtlüler yanıyordu, niye çeksinler?
Ben arayıp çekin dedim.
Hikmet abi sen bizi bir sevemedin ya. Taksi!
Taksiye ne gerek var, hemen şu yan sokakta çektikleri otopark.
Arkadaşlar bekliyorum hala e, çağrılımı ve gelsin diye.
Arkadaşlar bağlanamadığım için Minecraft'tan çıkıp girmek zorunda kaldım. Biraz gecikeceğim o yüzden.
Tamam. Azra, yani Azra dünyayı açar mısın?
Acımadı, kırk dakika yol yürüttüm ya.
Arkadaşlar neden kamera yokum? Bir saniye geldim. Geldim. Arkadaşlar benim dünyamda bir olalım.
Arkadaşlar lütfen haritayı açın.
Ben bir harita açıyorum.
Geldim. Hayır, haritayı lütfen.
Ben bir harita açtım size.
Sohbeti açmak için sohbeti aç düğmesine basın.
Sizlerle Minecraft Education değil, bu normal Minecraft oynayacak. Şimdi Atahan sen mi davet ettin?
Arkadaşlar efendim.
Atahan sen mi davet ettin?
E ben davet etmedim ki, ben başka bir dünyadaydım.
Arkadaşlar bence e, şey Azra'nın açtığı dünyaya girelim.
Aa.
Arkadaşlar e, ben dünya bağlanamıyorum. Arkadaşlar bence Azra'nın açtığı dünyaya girelim. Tamam.
Arkadaşlar şu an bekliyoruz arkadaşlarımın girmesini.
Arkadaşlar
Efendim Azra.
sizi davet ediyorum.
Beni, beni davet etme Azra.
Ama aslında değil.
Arkadaşlar şu an gidiyorum. A- Azra bir yerde beni haritada görüyor musun?
Ben şu anda çok oyunculu oyuna bağlanıyorum.
Sohbeti açmak için sohbeti aç düğmesine basın.
Arkadaşlar merhaba. Şu an şuraya koyayım. Şurada bir şey olmaz. Bu çift, e, çift'i bir kapatayım.
Dünyaya bağlanılamıyor diyor. Neden? Bilmiyorum. Beni davet edebilir misiniz?
Ben davet ederim. Bu arada arkadaşlar hiçbir yeri kesemediğim için üzgünüm. Böyle biraz kötü bir video olabilir ama yine de eğlenmeye, eğlenmeye çalışacağız. Ve ben arkadaşlarımdan gizli bir şey yapacağım.
Ee, sunucu yerleştiriliyor diyor. Ben de diyorum.
Maya geldin.
Nurçin G P anda yetmiş dört oyuna katıldı.
Teşekkürler söylediğiniz için.
Arka, arkadaşlar ben bir şey buldum.
Harika. O zaman ben videoyu başlatıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar ben, ana, ama Maya onun için çıkman gerekiyor.
Çıkmam gerekmiyor arkadaşlar. Benim güzel bir programım var bunun için.
Benim de Android'den bağlandı. Android'den yaptım. Yani yukarıda. Aa! Benim adım neden zarar gördü az önce?
I like them.
Arkadaşlar benim adım neden zarar görüyor? Azra yapma lütfen.
Buradaymış bu salak. Buradaymış bu salak.
Azra lütfen yapma. Kaçarım yoksa artık sizden bu haritadan. Ke Azra vurma. Azra vurma lütfen.
Ben vurmuyorum ki.
Azra Maya sen mi vuruyorsun?
Ben vurmuyorum. Şu anda videoyu başlatıyorum. O yüzden bir şey yapmam.
E kim vuruyor ya?
Bilmiyorum, belki.
Bana
Ee, hello mu?
Nurçin G P anda yetmiş dört hello diyor.
Hello.
arkadaşlar bu arada şu an benim em, çankamı ve ayarlamam lazım sanırım. Ay yine mi? Hı. Ay, çanka ayarlayamıyorum. A- arkadaşlar bu arada videoda çok kasıyor olabilir. Bunun için üzgünüm. Bir görüntü.
Arkadaşlar benim öyle bir programım var ki her şeye her şey yapılabiliyor. Hatta efekt bile eklenebiliyor. Ve bunu montajsız yapıyorum.
E ben de Android'den yapabiliyorum. Ben montaj yapabiliyorum ama.
Arkadaşlar bu arada benim videom
Yudum Özkan hello ben Azra diyor.
Arkadaşlar. Aa, ben boğuluyorum. Arkadaşlar beni kurtarın, ben boğuluyorum. Ha, boğulmaktan kurtuldum. Arkadaşlar. Azra, Maya, Azra'yı gördün mü?
Ya siz durun.
Azra sen vuruyorsun. Azra sen vuruyorsun, anladım. Görmezlik iksiri içmişsin.
Bir şey soracağım. Sende bir iksir var.
Ey hayır, bende iksir yok ki. Hayır, ben altın elma yedim. Yani büyülü altın elma yedim.
Tamam.
Ek Azra.
Arkadaşlar, e,
Azra sen görünmez misin?
şey, deney yapalım mı?
Arkadaşlar bu arada şu an Maya hızlı olma, ben hızlı gidemiyorum. Maya.
Gelirim. Zehir oku var yerde. Ona basmayın.
Hey okuna basınca bir şey olmaz. Hayır bir şey olmadı. Aa, pardon.
Hey, ne yapıyorsunuz?
Ya, ya, boş atacaktım, yanlışlıkla çarptı. Boş atacaktım.
Pardon.
Boş atacaktım ben.
Ne yapıyorsunuz? Ne oluyor? Yani
Arkadaşlar benim
Aa, T V beş dakika içerisinde kapanacak diyor. Adamıza değmeyin. Çok kötü şeyler oluyor.
Arkadaşlar şu an cidden kötü bu haber. O yüzden şu an orada bizi bulamayanlar, bu kanalı bulamayanlar.
Arkadaşlar beni takip edin. Gece oluyor. Okları çıkarın.
Tamam arkadaşlar, bu arada YouTube kanalından beni bulamazsanız Atahan Leventoğlu kanalımın adı.
Arkadaşlar e, Maya'nın, Atahan'ın ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve aşağıdaki linklerden.
Evet. E, bu arada link yoksa da e, ben size adlarını söyleyeyim, benim kanalım. E, Atahan Levent
Nutçin F anda yetmiş dört hadi başlayalım diyor.
Atahan Leventoğlu, Azra senin kanalın, Aran Atölyesi, Maya senin kanalın neydi?
Evet, o benim kanalımda.
Az, bir de e, bir de
Didim Özkan ne diyor?
Hani e, kuş avlıyorduk ya.
Maya, Maya kendi kanalını verir misin? Söyleyelim.
Kendi, kendi kanalım e, benim e, şey bir, benim iki tane kanalım var bu arada.
Saati iki milyon dokuz yüz beş bin olarak ayarla.
Söyleyin kan.
Arkadaşlar artık gece olarak kalsın. Hayatta kalma oynuyoruz burada.
Arkadaş Azra, yani Azra demişim. Maya iki, iki kanalın adını da söyle.
Bir saniye dur. Benim bir, iki YouTube kanalım var ama ben şunu kullanıyorum normalde. Benim bir tane Defne Kandemir adında bir YouTube kanalım var. Ee, ama daha oraya videolar atmadım. Bu videoyu atacağım şimdilik. Ee, her neyse şöyle bir videom var benim. Ee, e, YouTube kanalım var. Bir tanesi Roblox hikaye, hikaye kızı. Roblox'ta hikayeler çekiyorum. Ee, bir tanesi de Defne Kandemir videosu.
E, tamam.
Arkadaşlar birisi bana vurursa söyleyin.
Bu arada arkadaşlar kanallarımıza abone olup kanal yani beğeni kanallarımıza beğeni atmayı unutmayın.
Hadi. Arkadaşlar demin yaptığımız şeyi yapalım gelin, gelince.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. E ben daha e, benim birisi sen boğulmuş benim atımı vurdu ama burada su yok ki.
Arkadaşlar herkes atlarını bıraksın.
E şey hiç kim vuruyor?
Pardon. Ben yanlışlıkla vurdum.
E, Azra çit kapısı koy oraya. Ya da Azra oraya nedir var? Nedir tuğla ne,
Gibi.
bende var çit. Ha, kapatamıyorum. Bu arada, bu arada arkadaşlar e, Azra T V, yani PlayStation beş dörtten katılıyor.
Kim bana vurdu demin acaba?
Ben telefondan katılıyorum. Maya da bilgisayardan katılıyor.
Evet yani e, konsol konsoldan e, televizyona, telefondan telefona, bilgisayardan bilgisayara.
Bu arkadaşlar burada haberiniz olsun, Azra dört yani beş dakika içinde T V'si kapanacak. O yüzden bu haritada Azra olduğu için tekrar
T V kapanacak derken arkadaşlar benim e, bir televizyon markası L G yani.
Ha ben.
L G kapanmayacak. PlayStation kapanmayacak.
Tamam, bir şey diyeceğim.
Şurayı kapatın lütfen.
Hey,
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Öyle. Biz bir yaratıcı Aa, bir kısa süre içinde kapanacak. Ay, bana nerede?
arkadaşlar şu an benim videomda görebilirsiniz, benim haritam çok kasıyor. Ha, harita çok.
Arkadaşlar şimdi ben burayı e, şey yapacağım. Yaratıcı ve
Arkadaşlar şey atla beraber uçuyorum ben. Atım nerede benim? Aa doğru ya. Oraya koymuştum.
arkadaşlar ben sesi açacağım.
Dur sonra. Ay. Dur bin bin. Bin.
Ha, uçamıyorum. Atlı uçamıyormuşum. Atlı uçacak.
Ha.
Arkadaşlar ben eve bir saniye gizli bir yer. Ben evde bir olacağım. Bir şey yapacağım eve.
Arkadaşlar şimdilik uçabiliriz. Ama korkarsak eve de girelim.
Arkadaşlar ben
Arkadaşlar Bodrum'da, Bodrum'da buluşalım.
tam Bodrum'da buluşuyoruz.
Arkadaşlar bu arada e, ya dediğiniz her şeyi ya, ne yapıyorsun?
Nurçin G P Anda yetmiş dört, Yudum Özkan tarafından katledildi.
Birbirinizi öldüreceksem ben çıkacağım oyundan ama.
Tamam.
Ay eşyaları aldım yanlışlıkla. Eşyaları atayım ben bir şuraya. Em, ay. E, onlar senin eşyaların mıydı?
Arkadaşlar benim eşyalarım sizde ne arıyor? Ve aynaları bende. Ee, e, çok garip.
E, arkadaşlar şu an farklı yerden katılıyoruz ama aynı haritadayız. Onu unutmayın. Nasıl? Ay. Eşyalarımı, eşyalarını aldım yanlışlıkla. Alın artık şu eşyaları. Ay. Alın artık şu eşyaları. Yanlışlıkla alıyorum. Arkadaşlar neden orada karakterler ölüyor?
Nurçin.
Ay.
Bu arada e, söylediğiniz yani önemli olan yani oyunla ilgili olan her şeyi lütfen chat'e yazın.
Arkadaşlar yanlışlıkla ben çıktım. O yüzden <sighs> videoyu mahvetmek istemiyorum ama neyse. Bir de yanlışlıkla mesajı tıkladım. <laughs> Mesajı gördünüz. Mesajın olduğu yeri sileceğim. Hmm, Pokemon. Nasıl ayarlayayım? Evet. Kare. Pokemon, Pokemon, Pokemon. Pokemon. <laughs> Eğlen. Arkadaşlar beni izleyen arkadaşlar lütfen şu an yapamıyoruz. Şu an katılamıyorum.
A- arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz şu an? Maya şu an çektiğin kanal ne bu arada? Çektiğin şu an kanal ne?
Berkan Defne Berkan Demir çünkü Roblox hikaye kızında sa- sadece Roblox çekiyorum ve şu sandığı kim kırdı?
Arkadaşlar günlük çektiğim e, kanal arkadaşlar
Tamam, hadi.
arkadaşlar bir saniyelik e, bir şey yapacağım. Bu yüzden bir şeyin ihtiyacım olacak.
Her zaman
Atahan
e, yanlışlıkla bir mesajı tıkladım ve çıktım. İyi ki beni artık fark ettiniz. Fark etmedi kimse beni. Kat
Minecraft'tan da çıkmışsın.
Aa, arkadaşlar beni davet Azra bir kaydedip çık. Tekrar gel, ben gelemiyorum.
Ben seni binlerce davet ederim.
Ha, hayır bende davet gelmiyor ki. Hiç bugün.
Ee,
Mobilde davet gelmiyor.
bir saniye niye bu telefon kapanmış?
E ben de başka bir uygulama, başka bir yerde Minecraft yok ki. Arkadaşlar bu arada neden telefonda olduğumu artık anladınız. Beni YouTube'a takip edenler.
Arkadaşlar ben video çekeceğim diyorum ama çekemiyorum.
Şey Maya, Maya'nın kanalına ve benim kanalıma tepki atabilirsin. Tepki videosu.
Ee, arkadaşlar merhaba arkadaşlar.
Ya ne yapıyorsun?
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle
Aa, bir de bir de arkadaşlarıyla.
Çık, çıkacağım ama.
karşınızdayız.
Çıkacağım ama. Çıkacağım ama.
Ha, anlamadık amacını. Orada hala bağlanmaya çalışıyorum. Ve YouTube'a seyreden arkadaşlar benim şu an o bağlanırken ben de ben de ben de o sırada bir şey oynuyorum.
Dur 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 sana bir şey vereceğim.
Ne?
Ama
Ha.
Hı, şey.
Sana çiçek. Dur. Çiçek vereceğim sana.
Envanterim.
arkadaşlar Pokemon bilir misiniz?
Ben biliyorum.
Aa ben çok iyi biliyorum.
Bakın McDonald's'tan bir oyuncak çıktı.
Ben de.
Böyle burada hangi hangisi diye soracaksınız bakın.
Aa,
Böyle döndürüyorsun. Şimdi döndürüyorsun. Ben bir X, X'e geldim. Şimdi hemen basacağım.
Hep Pokemon'ların altı beyaz mı oluyordu? Üstü mü beyaz oluyordu? Altı beyaz oluyordu, hatırladım. Bu arada arkadaşlar e, sizin kanalınızda ben izlerim. Şu an ben katılamıyorum. Arkadaşlar ben de kendim kanalımda.
Maya gelir misin?
Tamam.
Bu arada beni izleyen arkadaşlar.
Koşma.
E, bir saniye.
Oh. Azra şimdi sana geri veriyorum.
Arkadaş bir de, bir de arkadaşlar bir dakikadır bekliyorum. Hala giremedim.
Al.
Ben de o sıraya kadar bir şey oynuyorum. Bu arada bu bunu montajlayamayacağım. Her zamanki gibi. Yine bu yazı çıktı. Uğursuz yazı. Orada
Ama ya.
şimdi silip bir yazayım. Bu yazı artık benim sinirim bozdu. Arkadaşlar. Arkadaşlar sizin kanalınızda ben izlerim.
Atahan dur bir saniye.
Efendim.
Bir saniye.
Katılamıyorum.
Bir şey yazacağım. Kaydet ve çıka basacağım. Sonra e, deneyeceğiz, tamam mı?
Tamam. Kaydet.
Hadi kaydet ve çıka basıyoruz.
Tamam, kaydetmek işe yarıyor ama bazen işe yarayamıyor.
İşe yarar belki.
Belki işe yarar. Şimdi e, bir saniye. Arkadaşlar şu an ben videoyu dondurdum. O yüzden tekrar yapacağız. Bu arada her ne bir şey atıştıracağım. Bu da atıştıracağım. Atıştıracağım.
Al. Azra. Azra kitabı al. Bir şey yazdım. Hana düşsene.
Bir saniye. Anne. Anne açar mısın?
Tamam. Ee, bu arada rahatsız verdiğim için üzgünüm YouTube. <laughs> Annemle konuşuyordum. Annem ve babamla konuşuyordum. Oy. Birazını silmem gerekiyor.
Atahan?
Efendim? Hayır, bir şey yiyordum o yüzden. Bir şey yiyordum o yüzden.
Maya.
Efendim.
Gel yanıma.
Geldim.
Bağlanamıyorum arkadaşlar. Ben sizin videonuzu izledim.
İyi de ben kişisel oyun modu hayatta kalmadayım.
Dur.
Değiştirmiyorum ve.
Çünkü sen özelsin.
Maya gel sana alanı açacağım. Gel. Gel. Gel.
Arkadaşlar ben son bağlanamadığım için artık bağlanmaya son verdim. Sizin kanalınızda izleyeceğim.
Atahan seni davet ettim.
E ben bana davet gelmiyor ki.
Gel ya.
Arkadaşlar telefondan bağlananlar te- davet gelmez hayır hiç.
Neredesin? Heh, buldum seni. Neredesin?
Hayır.
Yedi.
Atahan.
Bağlanamıyorum.
Atahan bir saniye Maya ile senin duymama gerek gerekildi e, bir şey konuşacağız.
Ha.
Bu yüzden odadan e, çıkar mısın? Bunu, bunu senin duymaman lazım.
Benim hatam mı yani? Kimin duymaması lazım söyler misin?
Senin dedik ya.
Tamam. Ver.
Maya görünmezlik iksiri al.
Neredesin? Tamam. Yazsana chat'e bunu.
Ben bunu Atahan'a yaptım. Tamam mı? Görünmezlik iksiri al. Tamam mı?
Yazar mısın chat'e? Çünkü video çekiyorum. Bunu da duyulması lazım. Duyulması derken çünkü sessiz bir video bu. Ses eklemiyorum şu an. Allah'ım. Tamam mı?
Ne oldu?
Siz duyuyorum. Oda, başka bir odadayım ama duyuyorum.
Atan biraz daha uzaklaşır mısın? Bunu senin duymaman lazım.